Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Devam edelim. O da Ford gibi Koç ve iştirakleri biliyorsunuz ki hep kritik bölgelerde diye anlatmaktaydım. Ford'a göre biraz daha iyi toparlamaya başladı. Özellikle yirmi Ocak pazartesi yüzde beş prim yaptı. Burada önemli olan konu şirketin yüzde beş yapması değil bakın. Burada asıl odaklanmamız gereken konu şirketin yeşil kanal ile göstermiş olduğu yüz seksen üç yüz doksan üç bölgesinin altına sarkmaması. Yani Tofaş için en önemli kritik olay bu. Bu rakamın altına inmediği müddetçe merak etmeyin, zaten şirket toparlayacak. Hedef bir iki yüz sekiz iki yüz on sekiz, hedef iki iki yüz yirmi beş iki yüz otuz iki olmak üzere her zaman tahtada toparlanma ve telafilerin önü açılacak diyebiliriz diye aktarmıştım sizlere. Yani ilk iki hedef hep muhtemeldir. Yeter ki şirket bozulmasın ama bugün yüzde iki yapar, yarın yüzde beş yapar. Yarın yüzde bir düşer, diğer gün yüzde üç yapar, her neyse. Önemli olan konu yüz seksen üç altına inmesin, hep yüz doksanlı fiyatların üstü kapatıp kalıp tutunmaya devam edebilsin. Bu kadar. Bu olayların üstü kapatıp kaldığımız müddetçe bir şekilde hareketler hep yukarı beklenecektir. En kötüsünün geride kaldığı, tahtada telafi ve toparlanmaların ve güçlenmelerin ortaya çıkacağı ve hareketlerin yukarı gelebileceği her zaman aktarılacaktır bilginize. Bu yüzden dolayı özetliyorum konuyu. Hala ana majör noktası olan yüz seksen üç yüz doksan üç aralığının üstü kapatan kalan Tofaş gördüğümüz sürece bu fiyatların en cazip ucuz fiyatlar olduğunu ve bu fiyatların üstü kapatacağımızca hedefler bekleyeceğimizi, hedef bir iki yüz sekiz iki yüz on sekiz, bunu aşarsak iki yüz yirmi beş iki yüz otuz iki, bunu aşarsak ise kısa vadeden çıkıp orta vadeli yükselişlere başlayacağımızı ve istenen hareketlerin geleceğini, işte iki yüz kırk sekizler, iki yüz elli beşler, oraya açtıktan sonra iki yüz yetmiş yediler, tahtada üç yüze kadar performansların muhtemel olacağını hep beraber konuşacağız bilginize. E şirket zaten bu fiyatları hak etmiyor. Aracı kurumlar iki yüz seksen ila üç yüz, üç yüz elli ila dört yüz aralığında bile hedef fiyat verenler var. Böyle bir potansiyel vaat ettiğini unutmamak gerekiyor. E zaten şirket ucuz. Bir de bu teknik banda şu fiyatları açtık mı şu iki hedefi, tahtanın önü yönü yukarı yönü açılacak bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.